Arkadaşlar iki tane küçük boy lahanayı akşamdan kıydım. Ondan sonra onları yemek kaşığı kaya tuzuyla böyle ovaladım, ovaladım, ovaladım ve bir gece beklettim. Bakın gerçekten bir gece beklettim. Onun sonrasında evet beklettim ve doldurmaya başladım. İstediğinizi doldurabilirsiniz. Ben lahana, havuç, biberler, şöyle et biberi, içine pancar da atacağım. Böyle dolduruyorum. 2-3 kaşık isteğe göre kaya tuzu koyabilirsiniz. Ama akşamdan kesinlikle böyle korkmayın süner diye, asla sünmüyor. İşte böyle gayet güzel. Hemen dolduruyoruz arkadaşlar. Sırasıyla böyle bir ondan bir bundan dolduruyoruz. Araya böyle limon katabilirsiniz. Ben limonları dilimledim. En üste koyacağım. Bir su bardağı da sirke koyacağız. Böyle sırasıyla bir de ben yeşil elma da doğradım. İçine güzel bir böyle fermentasyona yardımcı olması açısından. Yine havuçlarımızı koyuyoruz böyle sırasıyla koyuyoruz arkadaşlar. Arada da şöyle bastırın, bastırın, bastırın. Bu leğenin hepsini artık bu 5-6 litrelik kavanoza dolduruyorum. Havuçlarımızı unutmayalım. Pancarlarımızı unutmayalım. Güzel kırmızı bir renk verecek. Pancarım az olduğu için ama bu fazla fazla zaten kızartır. Evet, sarımsak unutmayalım. Sarımsağımızı unutmayalım. Sarımsakları da böyle araya. Gayet güzel. Yine lahanalarımızı böyle dolduruyoruz. Şimdi akşamdan bıraktığım için dibinde bir su var. O suyu da içine dökeceğiz. Çünkü çok vitaminli bir lahana suyu bu. Evet, dolduruyoruz. Bunu iyice teptikten sonra arkadaşlar üzerine şöyle bir tatlı kaşığı şekerimizi de koyuyoruz. İsteyenler kaya tuzu da tekrardan koyabilir dengelemesi açısından. Ama içine 3 yemek kaşığı koyuyoruz. Açıklama kısmında zaten bulunacak efendim. Açıklama kısmında tarif. Benim bardak biraz büyük ve geniş olduğu için ve benim çocuklar az sirkeli sevdiği için ben elma sirkesi kullandım bu arada. Az bir şey koyuyorum. Limonları unuttuk. Limonlarımızı koyuyoruz. Varsa asma yaprağı koyabilirsiniz. Benim şimdi şu anda burada yok. Bu evde yok. Diğer evde asma var ama burada yok. Evet, limonlarımızı da koyduk. Güzelce sirkemizi koyuyoruz. Ondan sonra üstüne çıkacak kadar ılık da koyabilirsiniz. Ben soğuk koymayı tercih ettim. Suyumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Ayşe Fatma anamızın eliyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Su şöyle üstüne çıkacak kadar 1,5 litre kadar alıyor. Hatta biraz daha koyabiliriz. Ve sonra da kapağını kapatıyoruz. Arada sallayabilirsiniz. Tabii ben bunu şimdi sıkacağım. Tek elle yapıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, kışın yiyebileceğiniz kütür kütür bir turşu. Ve evde yapıldığı için içinde hiçbir katkı maddesi de bulunmuyor. Yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. Çok basit. Evet. Denemenizi isterim. Aşağı yorumlarınızda bekliyorum bakalım. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Beni takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Turşunuz 15 gün sonra hazır olacak. En sevdiğim de lahana turşusudur. Siz hangi turşuyu seviyorsunuz?